Evet arkadaşlar, şimdi ekspertiz yapıyoruz. Çok enteresan bir motor denk geldi. <laughs> Merhaba abiciğim. Merhaba. Ne onun adı? Ee, abimiz, yaşlı bir abimiz sıfır almış bu R yirmi beşi zamanında. Benim diyor tarzım diyor racing diyor ama bir endurocu ruhu da var. Motoru <laughs> duyuyor musunuz? Hoparlör takmışlar arkadaşlar. Bak göstereyim. ENDURO R yirmi beş. Bak şurada hoparlörler var. Harici bir tane gitmiş. Fan takmışlar buraya. Görüyor musunuz? İlk sahibi. Motorda kaza bela yok. <laughs> Çantalar, arkada çantalar var. <laughs> Burada böyle bir plakalık yapmış. <laughs> İlk defa böyle bir şey R yirmi beş gördüm ya. Enduro tarzı. Akrapovic egzozlu R yirmi beş. <laughs> Şimdi telif diyeceğiz ha. <laughs>
Ya.
Abi böyle açıyormuş teybi, böyle gidiyormuş.
Bitmiyor birileri. Vallahi bitmiyor.
Her şey yalan. <laughs> Vallahi. Sisler de, sis farı da var abi motorda.
Kendini bilmiyor. Geride hatıralar ve anılar kalıyor.
Açsana. Bak bak altta sis farları var.
İşte seven de diyor.
Bakar mısın? O fanları var. Aç bakayım fanı.
Hayali değil, resmi değil.
Aç motor aç.
Ziyaremiz yanımızda olsun diyenler inşallah olur.
Şeye takmış.
İnşallah.
Vallahi billahi.
Bursa'dan selamlar herkes Yunus.
Böyle. ENDURO R yirmi beş bir gösterelim dedik arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere, saygılar.